Herkese merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz market alışverişi yapacağız şimdi.
Aa, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Ne alacaksın?
Patates alalım önce.
Patatesi buradan alma yavrum. Bu.
Ama buranın ben patatesini beğeniyorum.
Ha, beğeniyorsan alalım.
Evet. Şu sarı olanlardan al.
Aa,
Koyu renklerden alma.
patates 10 milyon olmuş ya. Kaçtan? 28'den düşmüş. Demek ki arkadaşlar bunu 10 milyona satabiliyorlarmış. Böyle bir şey var.
Girme o muhabbetlere.
Girmeyelim mi? Durdun mu?
Yok.
Duruyor musun?
Nasıl patates sesi?
Dedim sen çek dedim, ben dedim alışveriş yaparım dedim.
Tamam yeter o.
Yok diyor, sen çekti hangi alışveriş? Yok dedim, patron sensin.
Siyahları alma, sarı olanları al.
Siyah değil o, çamur yavrum.
Tamam, hayır koyu renkler var, bir de sarı olanlar var. Sarı olanlar güzel oluyor.
Bazen tam tersi de olur. O yüzden şey yaptım.
Tamam yeter.
Şu poşet paralıyken bir poşet daha yapayım ben.
Aa, <laughs> yap.
Bir poşet daha yapayım.
Oha. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür.
Evet, başka bir şey alacak mı? Ha, karnabahara gittin sen.
Evet.
Sen şimdi nane brokolin var mı?
Ama evde karnabahar var ya.
Ha?
Brokoli alalım.
Alıyorum. Büyük küçük orta.
Karnabahar da alalım ya. Ufa şunu alalım.
Bunu alayım mı? Brokoli.
Onun rengi güzel değil.
Yeşil.
Yeşil olur. Aha şu.
Ha.
Şunu.
Küçük işte.
Evde de var.
Ha tamam.
Şunu alalım bir de.
Şunu alalım. Poşet.
Yarın ne yemeği yapayım ki ben?
Yarın ne yap biliyor musun? Ekmek arası ekmek içi yap.
Ekmek.
Yok. Ekmek yap. Ekmek içi yap.
Ay.
Yarın ekmek arası ekmek içi yapsın arkadaşlar.
Şunları ben çok merak ediyorum.
Brüksel lahana. Nasıl merak ettim?
Yemedim hiç.
Yedin ya annem de.
Annem de yedin mi?
Oo.
Alsak annem yapar mı bize?
Bilmiyorum, o kameraya bak nereye çekiyorsun ama gösteriyor mu?
Ha.
Ha. Bilmiyorum.
Ben yapmasını bilmiyorum.
Brüksel lahana çok yedin hatta, çok güzel filan dedin. Vallahi yedin.
Yedim mi?
Ulan dedim mandalina 250 milyon kestaneymiş.
Yemişimdir. Alalım mı?
Bilmiyorum sen bilirsin. Ama annem yaparsa yersin işte, sen bilmiyorum yapar mısın?
Bilmiyorum.
İşte bilmiyorum dediğin için.
Neyse almayalım tamam.
Semaş'a sorarız, onunla beraber alırız veyahut da.
Peki. Beyaz lahana alalım.
Burnunun altını çekin hadi.
Beyaz lahana.
Pınar'ın bitmez beyaz varmış. Şu yarım alabiliyor muyum?
Çok seviyorum. Alabiliyorsun. Bütün almaktansa.
Dur soralım. Abi kolay gelsin. Bu yarım alabiliyor muyuz? Yarım. Aha.
Kemal Sunal misali.
Bunu biraz önce bir müşteri kesin.
Ha.
Biz iki kişiyiz abi, bize kalıyor bir ay da.
Abi sıkıntı yok abi, alabilirsin.
Bir ay sonra ne yemek yapıyoruz?
Kapuska.
Bir ay kapuska yiyoruz abi sonra. <laughs> Kalmasın diye.
Olsun abi, yemek yemektir abi.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Semoş Loading arıyoruz.
Evet.
Marketteyiz, bir şey istiyor musun de.
Öyle değil.
Ha. Normalde biz başka büyük markete gidecektik de dedik oraya toptan gideriz komple iki ev için. Açar açar. Naz yapıyordur o. Erken çıktın ya sen.
Hı?
Erken çıktın ya oradan.
Evet.
Naz yapıyordur, o yüzden açmıyordur. Ötekini ara, belki sesi kısıktır.
Annem ne yapıyor?
Anne anne. Neyse bir sorsun da.
Ay uyuyor muydun anne?
Aha yatmış.
Ha. Şey markette
Şeye sor, Brüksel lahana.
tamam, bilgisayarda
Alsam da yapar mısın bana de. Alsam bana yapar mısın de.
Tamam anne. Hadi öp.
Alsam bana yapar mısın de.
Hadi ya. Tamam anne. Hadi öptüm annem, bay bay. Annem alın dedi. Brüksel lahanası. Aynı zamanda dolma saracağım etli dedi. Canım çekiyor dedi. Beyaz lahana alın.
Etli mi?
Evet.
Etin kilosu kaç para, haberiniz var mı?
Büyük alalım anne. Bunun daha büyüğü var mı?
Olanlar orada ya. Al işte o büyük.
O zaman onu... Ha.
Yok, onu bırakma. Ona bırakma.
Alalım mı? Bu büyük.
Olur. Poşete sat onu. Bir zaman durup geliyorum.
Biz beyaz lahana almaktan vazgeçtik çünkü dolmalık değilmiş.
Çok sertmiş arkadaşlar. O da pişince şey böyle kayış gibi oluyor.
Köyü.
O yüzden almadım.
Evet. Evet.
Hadi gel.
Şimdi tamam.
Başka bir şey yok. Burada bitti herhalde işimiz. Değil mi?
Mantar alsak mı? Ama sen mantar yemiyorsun.
Bu telefonu şuraya Japon dökelim. Arabanın başına.
Bence de.
Oraya yapıştıralım.
Ya mantar alsak mı? Ama sen sevmiyorsun ya.
Mantar ben yemem.
Ben seviyorum mantar ama sen sevmiyorsun.
Yiyeceksen ya al. Bana özel bir şey yapmana gerek yok. Ben ekmek arası ekmek içi de yerim. Sıkıntı yok.
Yok ya.
Al al. Vallahi yiyeceksin al.
Çok fazla gelir bir paket bana.
Az yap. Parça parça yaparsın.
Bozuluyor ya hemen. O yüzden.
Tek iftar iftar yap. Hı.
Ispanak alsak mı?
Dedi dostum düşmanım görsün çek dedi. Evet. O yüzden çekiyoruz. Şöyle. Yarım kilo yarım yağlı kıyma. Tamam. Parayı alırken utanmıyorsun. Çekerken mi utanıyorsun?
Evet.
Bu ayın parasını sana vereceğim. Onu da video çekeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
ATM'ye giderken parayı çekerken çekelim mi arkadaşlar? Siz söyleyin. Şimdi anneme yarım kilo yarım yağlı kıyma alacağız. Bizim kasap abiden niye almadı?
Dolma için.
Dolma için mi? Bizim kasaptan niye almadı onu da bilmiyorum.
Dedi o markette misiniz dedi. Ben de evet dedi.
Ha. Hazır buradayken alın demiştir.
Alın dedi.
Evet bence de.
Dolma yapacağım dedi. Beyaz lahanayı da fazla alın dedi ama onu başka yerden alacağız.
Beyaz annem.
Şeyden bizim oradan alırız.
Fazla alın dedi.
Tamam. Alalım.
Evet. Ne?
İkinci ayın biri. 2 haftada yersen herhalde.
Tamam.
2 hafta var yani.
Yani.
Evet.
Ekmek alıyoruz bana. Diyetteyiz malum.
Et de aldık arkadaşlar.
Şöyle et aldık.
Ha. Şu et, şu kıyma.
Kıyma aldık.
Hep bana tutturuyor bu her şeyi ya. Tut tut diyor, tut tut diyor. Başka bir şey demiyor. Heh.
Bak.
Ne oldu?
Hadi gel.
Heh. Evet arkadaşlar, bana yasak bölge koydu. Oraya giremiyorum ben. Kendi gitti ama ben de böyle bir gideyim bakayım. Ne var ne yok. Arabanın yarısı boş tabii ki, çaktırmayın. Abi bunun içeceği var. Ha, sade soda yok. Soda alacağız eve. Evet, iki tane soda aldık arkadaşlar.
Bir sodaya çalışıyorum.
Biri yedi, ay, biri yedi diyorum. <laughs> Biri yeşil, biri mavi.
İçecek istiyor musun?
İçecek alalım ya, meyve suyu falan. Pınar'ın maaşı yattı arkadaşlar. <laughs> Ezmeye geldik. Pınar'ın maaşıyla alışveriş yapacağız.
Ben meyve suyunu bıraktım artık çünkü çok kalorili.
Ha, evet, meyve suyu almayalım o zaman.
Evet, çok kaloriliymiş.
Şey alalım. Aa, dur.
Sağlıklı değil bu.
Çocukken çok içiyorduk şunları.
Gazoz.
Hı hı.
Ne oldu bu?
Yeşil yeşil. Onu da al, bana da yeşil al.
Yani açılınca hemen asit kaçıyor.
Ben çocukken çok içiyorduk da küçükleri vardı onların. Şimdi yok herhalde.
Evet. Artık hazır şeyler tüketmeye çalışıyorum.
Senin şeyini ben içtim evde, içeceğini de. Ona baktım bulamadım valla.
Ne? Ha. Ha, gördüm yarısı açılmıştı.
2 öde 1 iade, o neymiş? 2 öde 1 iade mi? O neymiş lan? Vıy, vıy. Ha, ondan alalım diyecektim ben de.
Tamam.
Evet, Pınar tuttu beni kulağımdan götürüyor. Çek beni, götür beni gittiğin yere. Hadi bakalım. Oraya fazla gitmem ben. Yasak bana oralar. Rıfkılar dolanıyor, Rıfkılar. Ciddi. Temizlik yerine girdik. Girmiş bulunmaktayız. O Rıfkı da arkadaşlar Hobbit'in kokusunu aldı herhalde. Geldi bacama. Hediye.
Çok tatlıydı ama.
Ha. Tam Rıfkı ya.
Ama yaşlıymış.
Evet. Ben onun Marazel'de vardı ya arkadaşlar Rıfkı. Oradan hep onlara Rıfkı diyorum yani. Evet. O var ya, o çok güzel bir şey o ya. Ne kadar acaba, uygun mu?
89 lira.
Ha. Vallahi hayat kurtarır bu aldığımız.
Ama ben çok beğendim.
Hop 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 hop, dön bakalım, dön bakalım.
Ama bak şeylerin
Dur bakalım. Arkadaşlar Pınar'ı bir ara kaybettim. Sonra bakın nerede buldum. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bak benden gizli gizli abur cuburlar oluyor burada.
Hangisini alsam diye.
Hain. Ha? Hain. Neyse ikincisi %50 indirimliymiş. Tamam al hadi, al istediğini al hadi. Senin maaşını ödeyeceğiz.
Hangisini alsam karar alacağım karar verdim.
Sen hepsini al, beğendiğini sonra bir daha gelip tek çeşit alırsın. Yoksa içinde uhde kalıyor, benim başıma etiniyorsun.
Yok.
Aldırmadın, etmedin. Tabii ki de şaka arkadaşlar.
Ne? Diyetteyim ya, bakıyorum.
Diyettesin, abur cubur alıyorsun ama.
Ama onlar diyet.
Ha? Hep yalan, hep yalan.
Evet.
Hep aynı hikaye. Doldu arkadaşlar diğer yarısı da. Yarısı da. Evet. Çeni. Kar tanesi. Şunun küçüğüydü herhalde.
Bayağı ufak olması lazım.
Ha, bayağı ufak.
Bayağı evde var.
Ne?
Tam
Sen?
Pirinç alacağım.
Niye?
Annem dolma sever, kadın dolma pirinci yok.
Ha, vallahi dayak yiyordum herhalde az daha ben.
Neden?
Bal da alıyorsun değil mi? Bak şurada var.
Ona da baktım aynı.
Ha. Evet.
Arabamız nerede?
Arabamız nerede? Markete arabayla mı geleceksin aşkım?
Ya ben çikolata sosu alacağım, kahve yapayım.
Git al yürü. Kahve yapmıyorsun sonra bana. Bak yine var derim ha.
Bu yeşil mercimek de alsana. Yani yeşil mercimek.
Kara şimşek o. Yeşil mercimek değil. Lütfen. Dalalım mı?
Bunu mu alayım, onu mu alayım?
Trolledim beni ha.
Bunu alayım. Ben çok severim biliyor musun?
Tutamıyorum. Tutamıyorum yavrum.
Tamam.
Sen bir git gel hadi.
Aa, chia var burada.
Aa var mı çiğ? Çiğ çiğ diye tutturdu. Ha. Ha.
Ama bu yaylanın da var.
Ha.
Yaylanınkini alayım, o çok büyük reisin.
Yayla mı? Yan ya.
Keten tohumu da var.
Tamam hadi. Diyor ki gözümün çiçeği, kar tanesi bir tanesi. Neyse çikolata şey alacakmış. Sosu mu tohumu mu ne alacakmış. Alsın da gelsin. Evet arkadaşlar biz çıktık şöyle. Şimdi iki hane yaptık. Annemleri de aldık. Kendimize de aldık. Pınar'ın 5 milyarlık şeyi gitti. Değil mi? Evet.
5 veririm, 15 geri alırım.
Pınar'ın gözü yaşlı. Pınar'ın gözü yaşlı gidiyor.
Duydun mu?
Ha?
5 veririm, 15 geri alırım.
Araya duvar girdi yavrum. Sesin gelmiyor senin. 5 vereceksin.
15 geri alırım.
Tamam. Önüne bak da kaza yapma.
Ben bakıyorum.
Ben o zaman bir arabayı alıp geleyim.
Evet, nasıl geldi şimdi?
Arabama çarpma.
Arabana çarparım arabamla.
Tamam dur. Bunları atalım hemen.
Şöyle.
Şöyle vereyim ben de. Ay botlarımı da alayım ben buradan bugün.
Evet.
Cenazeye gittiğimiz gün Musti'den istedim.
Dur yavrum bana bırak. Sen bana bırak. Bu su ne? Şu su.
Sen doldurdun o suyu, ben bilmiyorum.
Ben niye doldurdum?
Benim değil o su. Arabada kalsın diye doldurdun ya.
Bu bizim mi?
Yok.
Ha. Al sen otur sana. Arabayı bırakayım ben. Ben diğer arabamı alıp çıkayım.
Tamam.
Yeni araba aldık arkadaşlar. İki araba var. Evet arkadaşlar.
Hemen ben doldurmaya başladım.
Hı. Senin içeceğini ben içtim ama dedim görmemişsin herhalde.
Ha? Gördüm dedim ya, ağzı açık dedim.
Ha. Evet. Ağzı açık uyuyakalmış o yavrum orada. Ha. Bir geldim bir baktım Pınar hemen başlamış yerleştirmeye. Ha. Hı. Tüh, aç kaldık.
Hemen yerleştirelim. İşimiz var çünkü.
Bil bili bil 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 bili bil bil.
Ay.
Hı.
Evet. Önce buradan başlıyorsun yumurta almaya.
Ha, ben hep sondan başlarım.
Yok.
Hiç baştan başlamadım bu hayatta.
Aa, muz almadık ya.
Aa,
Bak ne unuttum diyordum. Muzu unutmuşum.
evet. Niye unuttun?
Muzu.
Niye unuttun? Niye muzu muzu niye unuttun muzu muzu? Muzu muzu kuzu muzu.
Oh. Olmadı bak. Neyse şuraya. Bu arada biz bunu yanlış tutuyormuşuz.
Neyse oraya koy. Nasıl yani?
Şimdi fark ettim. Meyve olduğunda açık oluyor.
Evet.
Sebze kapalı oluyor.
Evet, ben de sana onu söyledim zaten. Sen de bana yok mok dedin hatırlıyorsan.
Hayır.
Evet.
Biz sebzelerimiz o yüzden hemen bozuluyor bizim büyük ihtimal.
Evet. <clears throat> Hatırlarsan ben de sana onu söyledim. Sen yok mok dedin.
Eti alta koydum. Yarın falan yaparsın değil mi?
Yani.
Eti ben yemiyorum. Musti yiyor. O yüzden ona soruyorum. Hemen şey yapmayın, linçlemeyin beni. Sen yapmayacak mısın falan demeyin. Ben et yemiyorum.
Evet. Pınar'a da şaka yaptım. O da yemedi.
Yemedim.
<laughs> Durdun ki diyor. Durdun ki. Hı.
Bunu açmayayım, açayım mı?
Aç, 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 aç ya koy, yer var, yer var zaten. Vallahi arkadaşlar biz her şeyimizi biz ikimize göre alıyoruz. Misal anam aş.
Ya ben çünkü çok bir şey aldığımda ne oldu?
Oh dur içim titredi. Düşecek diye. Ya misafir geldiği zaman günübirlik hemen bir alışveriş yapabiliyoruz mesela. Şimdi alsak bozulacak dolapta, yazık günah zaten tarihi geçecek, o yüzden gerek yok.
Ve bozuluyor da gerçekten.
Evet.
Mesela peynir aldık geçen hafta. Hemen böyle şey oluyor, tadı değişiyor.
Ha, sulanmış, ne bileyim böyle tadı değişmiş.
Bir haftada ya. Aynen.
Paket peynir.
Ya aynen. O yüzden ben çok bir şey alma taraftarı değilim. Çünkü annemlere de yemeğe gidiyoruz. Semih annemlere de gidiyoruz. Annem yemekte yolluyor falan. Her gün evde yemek yapmıyorum. Yalan yok.
Hadi kız ağzın çalışsın. Hadi kız. Şey elin çalışsın. <laughs> Tersten.
Ha.
Bunlar ne olacak?
Onları yerleştireceğim şimdi.
Ha, tamam hadi yerleştir bakalım.
Bakın diyet hep. Aa, elmalı almışım, fıstıklı almışım.
Aa. Aa, çok şaşırdık.
Vallahi ben ikisini de fıstıklı diye aldım.
Aa. Neyse tamam hadi kalk kalk hadi.
Ben elmalıyı ne yapayım? Evet, biz arabayı bizim evin oraya bıraktık. Musti düşeceksin ya.
Ha? Küçük Herkül.
Şimdi annemlere iniyoruz.
Küçük Herkül.
Ay, bende de poşetler var. Şöyle göstereyim.
Varsa var ben taşıyayım.
Yok.
Yok mu?
Boynun tutacak da seni.
Boynum tuttu zaten benim sabah.
İşte.
İşte gidiyor. Dur yavaş yürü yetişemem ha. Ama
Normalde ben yavaş yürürüm ama artık hızlı yürüyorum, değil mi?
evet hızlı yürümeye başladı arkadaşlar artık.
Evet.
Kamerayı sallama da izleyicilerin gözleri
Ama bu da şeyden ötürü bence zayıfladım. Bu arada dün tartıldım. Ne bakın?
kar yağacak diyorlar.
Dün tartıldım yine kaç kilo vermişim söyle.
2,5 2 haftada.
2 haftada toplam 2,5 kilo verdim. O Hobbit miydi?
Yok kedi.
Ha.
Bir kedi gördüm sanki.
2 haftada 2,5 kilo vermişim. Bence birazcık yavaş gidiyorum. Kaçamaklarımın sebebi.
Evet.
Ama
Bak böyle bak elimi bile koymadan taşıyorum görüyor musun?
<laughs> yağdan verdiğimi düşünüyorum.
Bak elim burada.
Sence kastan değil bence.
Ya Herkül kastan verir mi?
<laughs>
Hadi çıkalım merdiven öyle çekersin.
Hobbit.
Ben mesela hoşa bakıp geleyim. Evet Pınar yorgun. Baba yorgun abi.
Yorulduk valla, arabayı buraya bırakmıştık.
Ya, sırtımıza taşıdık zaten elimizde falan.
Söyledik zaten.
Biz kendimiz tercih ettik tabii de.
Evet.
Şimdi de geldik eve arkadaşlar.
Bir yandan da iyi oldu.
Umarım... Ha, yok söyle canım ne yapar.
Pardon. Bir yandan da iyi oluyor çünkü en azından böyle hareket etmiş oluyorum.
Evet.
Hem diyetteyim. İyi oluyor yani.
Ben tripoda niye koymadım bilmem. Elimde çekiyorum. Elimde titriyor herhalde biraz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar.
Ben alayım.
Yok ben çekerim. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar tekrardan. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bol bol destek olmayı unutmayın lütfen. Gerçekten desteklerinize ihtiyacımız var bizim. Elimizden geldikçe biz çabalıyoruz. Sizin desteklerinize inşallah tamamlanacağız.
Evet. Sen yoksan bir kişi eksiyiz.
Evet. Evet. Görüşmek üzere.
Bay bay.